Herkese günaydın, iyi haftalar. Haftaya başlarken sakin bir veri gündemi bizi karşılıyor. Hem yurt içinde hem yurt dışına baktığımızda haftanın geri kalanında çok da fazla açıklanacak veri yok. Verilerle başlayacak olursak bugün yurt dışından gelen turist rakamları Nisan ayına ilişkin açıklanacak. Haftanın geri kalanında Türkiye'nin kapasite kullanım oranını takip edeceğiz. Diğer taraftan da güven endeksleri açıklanacak. Yine burada tüketici güven endeksi de yakından takip ettiğimiz veri olacak. Yurt dışına dönüp baktığımızda burada Amerika tarafında ilk çeyreğe ilişkin büyüme rakamlarının revizyonu, revize verisi gelecek. Yine Avrupa tarafında da ilk çeyrek büyüme rakamlarının revize verilerini takip ediyor olacağız. Yine Amerika'ya dönecek olursak orada yine Cuma günü kişisel gelirler ve kişisel harcamalara yönelik veriler yakından takip edilecek. Bir de Fed'in de enflasyonla ilgili yakından takip ettiği P C E deflatör verisi de Amerika tarafında Cuma günü takip ediliyor olacak. E, yurt içine dönecek olursak burada dediğim gibi sakin bir veri gündemi var. Vaka sayılarında son günlerde düşüşlerin devam ettiğini görüyoruz. Burada son yedi günlük ortalamaya baktığımızda on binlerin altına inmiş durumdayız. Yine son gün açıklanan, yani dünkü rakamlara da baktığımızda burada da sekiz binin altında rakamların devam ettiğini görüyoruz. Yani bayram süresinde ve öncesindeki kapanmanın etkileri yavaş yavaş hissedilmeye başlandı. Burada hedeflenen rakamlar beş binler civarındaydı hatırlarsanız. Oralara doğru yavaş yavaş yaklaşıldığını görüyoruz. Ama vaka sayılarından ziyade burada asıl takip edilmesi gereken taraf tabii ki aşılama. Bu sorunun kalıcı olarak çözülebilmesi için. Orada da aslında geçtiğimiz hafta itibariyle aşılamanın bir miktar hızlandığını görüyoruz. Özellikle tam kapanma sürecine göre. Ama asıl e, hızlanmanın da Haziran ayında olması bekleniyor. Burada e, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın açıklamaları özellikle yakından takip edildi geçtiğimiz hafta ve yapılan anlaşmalar e, oldukça umut verici oldu. Burada e, BioNTech'le yapılan e, yeni anlaşma Haziran ayında otuz milyon dozun, daha sonrasında da Temmuz, Ağustos ve Eylül aylarında doksan milyon doz daha aşının tedarik edilmesi yönünde. Yani dört ayda toplam yüz yirmi milyon dozluk bir aşı tedariği söz konusu. Yine hem Sinovac tarafıyla hem de Sputnik'le yapılan e, anlaşmalarında var olduğunu, bunların da teslimatlarının yine Haziran ayı itibariyle başlaması bekleniyor. Dolayısıyla bu yaz içerisinde aslında nüfusun e, önemli bir kısmının, yani Haziran ayının sonuna kadar yirmi yaş üzerinin aşılanması ve Eylül'e kadar da aslında on altı yirmi yaş e, dahil olmak üzere nüfusun büyük bir çoğunluğunun e, aşılanmış olması e, Sağlık Bakanlığı tarafından hedefleniyor. Burada da asıl önemli haber aslında Covid gündemiyle ilgili e, bu olduğunu ve gelen anlaşmaların da umut verici olduğunu hatırlatmak lazım. Bu da tabii ki bir vadede, yani orta vadede özellikle e, piyasalar açısından da olumlu olacaktır buradaki problemlerin e, çözümü. Rakamlara dönecek olursak burada dolar T L tarafında haftaya sekiz kırklar seviyesinde başlıyoruz. Geçtiğimiz hafta da benzer şekilde sekiz otuz beş sekiz kırk civarında seyreden bir dolar T L kuru vardı. Burada bir bant hareketinin devam ettiğini görüyoruz. Zaten açıklanacak olan verilere de baktığımızda burada ekstra bir hareketi gerektirecek bir gündem olmadığını hatırlatmak lazım.
Keza benzer şey Borsa İstanbul için de geçerli. Yani hem yurt içinde hem yurt dışındaki veri takviminin sakin olması birazcık daha bant hareketinin e, yoğunlaşmasına sebep oluyor. Burada hem düşüşler hem de yükselişler tarafında daha sınırlı hareketleri gördüğümüz bir hafta olmasını bekliyoruz açıkçası. E, kripto paralara ilişkin e, hareketin gündemlere oturduğunu görüyoruz. Geçtiğimiz hafta da çok sert bir düşüş olmuştu. Burada önce zaten e, Tesla C E O'su Elon Musk'ın açıklamaları yakından takip edilmişti ve e, Tesla siparişlerinde Bitcoin'in kabul edilmeyeceğini önce açıklamıştı. Buradaki madencilik e, faaliyetlerinin çevreci olmadığını söylemişti. Daha sonrasında Çin'in burada bir e, kripto paraları bir ödeme aracı olarak kabul etmeyeceklerini açıklaması, hemen ardından gelen e, madenciliğe ilişkin endişelerin ve Çin içerisinde yapılan bu madencilik faaliyetlerine yönelik yaptırımların uygulanmaya başlayacağını söylemesi kripto paralarda çok sert satışları beraberinde getirdi. Sabah itibariyle burada Bitcoin'e baktığımızda otuz beş bin dolar seviyesinde. Ee, aslında kripto para e, çok konuşmadığımız bir konuydu ama özellikle geçtiğimiz hafta gerçekleşen o çok sert satışta bunun e, bizim piyasalarımıza, yani hisse senedi piyasalarında etki ettiğini hatırlatmak lazım. Dolayısıyla bir gözümüzde bir yandan kripto para tarafında oluyor. Çünkü oradan bizim tarafa doğru gelebilecek bir etki de yakından takip edilecek elbette. E, diyelim. Diğer tarafta Çin'in burada özellikle emtia tarafında yaptığı müdahaleler bir yandan söz konusu. Geçtiğimiz hafta e, buradaki ihracata verdikleri teşviği ortadan kaldırmışlardı. Burada yüzde on üçlük bir teşvik vardı ihracatta. Bu tabii ki aslında bir yandan bizim Türk çelikçilerimizin e, Çin'in ihracat yaptığı ülkelere girebilmesi açısından pozitif ama diğer taraftan baktığımızda da hem çelik fiyatlarında hem demir cevheri fiyatlarında düşüşe sebep olmuştu. Bu sabah itibariyle Çin tarafından yeni açıklamalar geldi. Bu sefer buradaki commodity işlemlerine yönelik e, manipülasyonlara karşı sıfır tolerans göstereceklerini söylediler ve buradaki işlemleri inceleyeceklerini e, dile getirdiler. Bu da e, benzer şekilde demir çelik fiyatlarında sabah itibariyle bir düşüşe sebep oldu. E, bir yandan da burada emtia tarafında yapmaya çalıştığı Çin'in düzenlemeleri de e, fiyat hareketlerine bir şekilde müdahil olmasında yakından takip ediyoruz diyelim. E, dediğimiz gibi hafta çok sakin bir e, veri gündemiyle devam edecek. E, hem Borsa İstanbul tarafında hem kur tarafında da birazcık daha sakin bir e, haftanın yaşanmasını ve kısa bantlar arasında hareket etmesini e, bekliyoruz. Eğer hafta içerisinde ekstra bir gelişme olmazsa diyelim. E, herkese bol kazançlar, iyi haftalar.